Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş kırtasiye alışverişi videoma hoş geldiniz. İlk başta Çağdaş'tan aldığım Pensa'nın altılı jel kremlerinden var arkadaşlar. Jel kremleri çok sevdiğim için aldım. Fakat fiyatı bence biraz pahalıydı. yüz elli liraydı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında BİM'den aldığım klasik tükenmez kalemler var. Bunun fiyatı yirmi iki liraydı ve bence gayet normaldi. Yine BİM'den aldığım simli jel kalemler var arkadaşlar. Bunun fiyatı gerçekten uygundu bence. kırk liraydı arkadaşlar. Ve favori parçam kapibaralı not defteri. Burada da ayraçları var. Bunu da mister D I Y'dan otuz sekiz T L'ye almıştım. Ve BİM'den aldığım simli fosforlu kalem. Ucu da çok güzel bu arada. Bu da BİM'den yirmi T L'ye aldığım uçlu kalem. Ucu gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bu da Şok'tan aldığım Faber-Castell uçlu kalem. Fiyatı da sadece otuz üç T L'ydi. Ben şaşırdım açıkçası. Bu da yine Şok'tan aldığım Rotring'in tiki kalemi. Bu kalemi uzun zamandır istiyordum. Sonunda alabildim arkadaşlar. Çok güzel bence. Bu da çok tatlış bir silgi arkadaşlar. Yıldız şekilli hem de. Çok hoşuma gitti gerçekten. Çok estetik görünüyor. Bu da yirmi iki lira civarındaydı. Ve BİM'den yirmi T L'ye aldığım fermuarlı dosya. Fermuarlı olması ve rengi benim çok hoşuma gitti açıkçası şu şekilde. Bu da kırtasiye alışverişim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.